Ya şimdi bunu tamir, hadi bu da bitmek üzere ya. Eh, bitiyor, bitiyor. Bitiyor. Aha tamam bitti. İstersen git. Tamam, tamir oldu sonunda. Oy bu silah kesin. Ben bu bab yine aşırı sürpriz yapalım lan. Bu.
Ya bir şey.
Çekil masa. Şimdi bunu Tesla sana git. Oy bu silah kesin Pumpkin görerse şaşırır. Neyse Pumpkin'e gideceğim. Pumpkin! Ne haber lan Melon? Ne haber? Sana bir şey göstereceğim. Ne göstereceğim? Bunu. Ay ay aa! Bunu iskelete çevireceğim. Ay iskelet olacak ya benim. Ha. Hadi lan kafam iskelet oldu. O iskelet olmuştur kesin. Kesin dönüşerek. Bir kanı. Kesin bu iskelete dönüşmüştür. Şimdi ona daha kaçacağım. Ma. Fox inşallah gelmez. Onun arkadaşı çünkü. Lan! <gasps> Pumpkin mi öldü? Pumpkin şaka lan Pumpkin. Pumpkin öldü lanet olsun. İyi ki tamam alacağım. Ben biliyorum. Kesin Melon yaptı hep. Torlu o da hep şaka eder. Şimdi gideceğim. Şimdi öldüreceğim ben onu. Kendime silah yapacağım. Ya da benim var ki. Şimdi silah yapacağım kendime. İlk hemen masamı koyayım. Masamı koyayım. Ve testeremi koyacağım. Bu testere aşırı çok iyi olacak. Ben bu silahı aş... Ben bunu hemen ödümü kopartacağım. Şimdi yapabilirim. Şimdi tamam. Şimdi silah koyayım. Silah güzeller. Şimdi, şimdi bunu yapma zamanı. Bir malzeme. Çiş. Bir katmanı bulayım.
İki saat sonra. Evet, ne yap, minigun yaptım. Yine de kaçamazsın lan. Oo, oo, oha, çok vuruyor lan. Şimdi test demek zamanı. Bismillah. Yapalım hadi. Oo, çok vuruyor lan. Kesin. Kesin. Toluna. Uy, tamamen yıkadı. Şimdi bu melonu ağzına tükürtme zamanı geldi.
Şu an biz odadayız.
Şimdi şimdi gel lan bu.
Gösterdim içeride.
Gel lan buraya. Hayırdır lan, sen kimsin? Ben Pumpkin'in arkadaşım. Bak benim elimde. Aa!
Yok babaannem gelmedi.
Aa no mal kendi bir son söz sonra gene sormayacağım.
Hı?
Bak
Yok gelmedi.
ma.
Gelmedi o.
Silahına bakayım. Hmm, silahın. Yam bir sesleyince bunu da üstte sıkayım. Oo, yamda sıkıyor. Neyse, bu silahını çok kirlenmiş.
Muhammed var.
Şimdi silahını kirlenmiş. Şimdi onu tamir et. Şimdi yıkacağım onu. Bakalım nasıl.
Kur'an okuyorlar, giremiyor. Bekle. Kur'an okuyorlar, giremiyorum.
Şimdi silahını tamir. Oo, mis gibi silah alayım.
Babana söyle konu konuşalım onunla.